Üzerinde yürüyen Kadir, öbür tarafta kararını vermiş Kezban. Nasılsın Kezban?
İyidir abla şükür, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Şu an biraz daha iyiyim. Hafta sonu hakkında köşe yazıları yazıldı biliyorsun değil mi?
Yok, okumadım.
Şimdi öyle bir çağda yaşıyoruz ki bu bireyciliği, biraz da bencilliği böyle ön planda tuttukları, herkesin ben ben dediği bir çağda e, yaşadığımız için Kezban bunu diyor, iyi başarmış. Bir yaşam gurusu olarak hayatındaki e, kuralları koymuş, o kurallarla hareket ediyor diyorlar. Herkes diyor, birçok insan diyor bu kafaya gelmek istiyor. Bunun için diyor kurslara gidiyor, bir şeyler yapıyor, onu yapıyor. Kezban bunu nasıl başardı?
Takmayacaksın. Hepsi bu. Takmayacaksın.
Küçükken babamın söylediği bir şey vardı. Kafana tokadan başka bir şey takma diye. Takmadan oluyor mu? İnsan ne zaman takıyor biliyor musun? Sorumluluk sahibi olduğunda. O sorumluluk ve kontrol, sorumluluk duygusu kontrolü de beraberinde getiriyor ya. İşte endişe duygusu, sürekli sevdiklerini, hayatını düzene sokma. Bir, bir şeyin üzerine inşa ediyorsun hayatını ve o düzende gitsin istiyorsun. Bu sorumluluk sahibi insanların yapabildiği bir şey. Diğer tarafta takma, çok isterdim takmamayı e, ama maalesef ki hayat bize o taraftan bakmıyor. Kadir, sen de takma kafana. Sen niye takıyorsun kafana? Böyle bir insanla evliyken sen niye ailenin seni reddetmesini kafaya takıyorsun?
Ben şu ya zaten ilk, öncelikle ben burada birine selam yollamak istiyorum. Kusura bakmazsanız.
Tabii.
Ee, Gökhan Yapar abimle direkt Yapar abime buradan selamlarımı yolluyorum. Ee, ben şu
Şimdi Kezban'la ayrılık değil barışmaya karar verdim. Ve ailen e, barışırsan, Kezban'la evliliğine devam edersen seni reddederiz dedi.
daha da kötü şeyler söyledi zaten. Ondan sonra beni aradıkları için.
Daha mı ağır konuştular?
Hı hı.
Hı hı.
Ee, ben geçen cumartesi günü kendi aracımla Haliç Köprüsü'nün üstüne indim.
Hı.
Ama
Bu yayında çıkmamıştır da.
e,
Takma dediniz mi? Takmayacaksın.
Yok, benim daha yeni haberim oldu.
Hı, buyurun.
yani ben bunu bile düşündüm.
Hı.
Ben kararımı verdim Esra Hanım. Ben annemle babamı hiçbir şey, hiç kimseye değişmek istemiyorum. Onlar benim her şeyim. Onlar benim her şeyim. Onların gözünün yaşından düşecek damla için. Çünkü neden diyeceksin?
Bu kadar ucuz mu hayat? Bu kadar basit mi hayat?
Yok. Ben annemi çok seviyorum. Annem benim ilk aşkım. Beni dokuz ay on gün karnında taşıyan kadın. Beni bu yaşa kadar büyüten, benim bütün kahrımı çeken insan. Onu ağlatmaya niyetim yok. Ağlatamam. Bunun öbür tarafta hesabını veremem. Öbür tarafta Allah'a hesap veremem.
Ben hiçbir şekilde hesabını veremeyeceğim işe kalkışmak istemiyorum.
Kezban'la birlikte olursan aileni kaybedeceğin için
Evet.
kararın ne?
Ailemi seçiyorum.
Peki benimle birlikteyken Nehir'le niye mesajlaştı?
Kim o be?
Kadir. Bana barıştık deyip de Nehir'le neden mesajlaştı?
Nehir kimdir?
Neyse.
Az önceki.
Ya şimdi
Nehir'le neden mesajlaştın?
seni sordum. Tamam. Seni sordum.
Hı hı.
Duydun mu?
Niye mesajlar silindik?
Sen bazen bana cevap vermiyorsun.
Programa katılmış başka bir konukla bir
Bu başka.
Evet, mesajlaşıyorlar.
yazışması oldu.
Nehir neden beni tehdit ediyor?
Aynen, sadece bunu sordum Esra Hanım. Başka bir şey yok yani bunda.
Nehir neden beni tehdit ediyor canlı yayında bunları söylersen böyle böyle yaparım diye?
E sen de aynısını tehdit ettin onu.
Ben bir şey söylemedim. Ben tek kelime bile konuşmadım.
Şimdi Nehir Hanım'la, muhatap da kimse biraz sonra getirin.
Of.
Ee, Nehir Hanım'la Kadir Bey ne konuşmuşlar?
Mesajları yok, silmişler. Hepsini de silmişler.
Ben kötü bir şey konuşmadım. Konuşmam da.
Hı hı.
Nehir her zaman...
O zaman Nehir...
Görüşme yapmış.
Bir saniye Esra.
Görüşme içeriğiniz nedir, bu samimiyet nedir diye soruyor.
Dur. Ispatla.
Tüm diyoruz.
Bak burada iftira...
Sen ekibe söylemiştin.
Ya iftira atıyor. Vallahi iftira atıyor ya.
Yazıştınız mı kendisiyle?
Kendisine sadece bunu sordum.
Ne yazıştınız Nehir Hanım'la onu söyleyin.
Hı hı.
Bunu sordum. Dedim Kezban nasıl? Hatta bir gün e, annesiyle tartıştı bu.
Neden mesajlar silindik?
Hı hı.
Tamam mı? Bu Dilek'le tartıştı. Odaya kapısını kapattı. Ben de beni de sinirlendirdi. Telefonla kapattım. Gene vicdanım el vermedi. Nehir'i aradım. Nehir koş dedim.
Hı hı.
Hı hı.
Bu arada Nehir'in telefonu sende niye var?
Bu dedim kendine bir şey yapacak. Ha?
Niye te- Nehir'in telefonu sende?
Ya bunu, bunu ya ben e, Fatih'in de var eşi, eşinin de var çünkü bende. Fatih de biliyor.
Ferdi'nin.
Fatih'in de eşi, yani eşinin de numarası var bende.
Hı hı.
Eşi de biliyor bunu. Bunlar onun tartışmasını yapıyor. O ona o ne?
Siz Kezban'a ulaşabilmek, ondan haber alabilmek için e, Nehir Hanım'a mesaj yazdınız.
Evet. Evet.
Çok basit. Alırsınız o mesajları gösterirsiniz. Kezban'ın içine su serpilir.
Ya zaten ben şöyle söyleyeyim. Size sadece şunu söyleyeyim Esra Hanım.
Hı.
Ben kızın numarasını bile kaydetmedim. Ben kaydetmem. Ben şu an resmi olarak evliyim.
Kaydetmediğin için mi ben yüklediğimde direkt Nehir'in numarası düştü WhatsApp'a?
Tamam yükle. Yükleme demiyorum sana.
Resmi olarak evliyim, numara.
Yükle.
Numara kaydedenlerde de problem var demek ki.
Hı hı.
Yükle. Ama bunu da art niyet niye arıyorsun sen?
Yani
Kezban şunu kabullenemiyor bence. Sizin e, bir tercih yapıyorsunuz ya eşiniz ve aileniz arasında.
Evet. Evet.
O şunu demek istiyor size. Aslında ailesini seçmedi diyor. Benim bir başkasıyla gönül ilişkisi var demeye getiriyorsunuz, değil mi?
Hayır, öyle bir kural yok. Ben dört senedir evliyim.
Yoksa sizden ailesiyle sizin aranızda bir seçim yapamaz, değil mi?
Avukat hanım.
Ailesini seçme,
Avukat hanım.
Yo hiç. Ben ona
ailesini seçemez mi?
Bir saniye.
ben ona kendisine de söyledim.
Ya Kezban Allah aşkına Kadir.
Ne söylerse söyle.
Bir saniye beklesene.
Kadir sadece.
Bir saniye bekle. Bekle bir Nehir. Bekle. Ben dört senedir şu an çalıştığım firmada yüzde doksan kadın var. Tamam mı? Ben dört senedir sana ihanet etmedim Kezban. Yukarıda Allah biliyor. Tamam? Yukarıda Allah biliyor. Ben sana namus sözü verdim. Sen bir insanın namusuyla
Sen bana ben sana
Esra Hanım.
oynayamazsın.
ben sana dün sorduğumda sen ne dedin?
Esra.
Ne dedim?
Ne dedi?
Ferdi Ferdi eşiyle konuşmak için beni aracı olarak kullanıyor dedin mi?
Tamam biliyor. Ferdi de biliyor.
Hı hı.
Ferdi de biliyor. Yüzü orada. Çağır Ferdi'yi de, o da biliyor.
Peki iddiaların odağındaki Nehir. Nehir Hanım merhaba.
Esra Hanım.
Merhaba.
Yani siz aslında kendi derdinizle e, programa gelip başka bir derdin içinde olmanız beni şu açıdan şaşırtıyor.
Ya bakın şimdi abla şöyle oldu. Kadir.
Senin zaten derdin başından aşkın.
Bir dakika, Kadir zaten benden Kezban'dan Kezban'dan haber aldığını bilmek için benden numara, numaramı istedi ve ben de verdim.
Sizin Kadir'le iletişiminiz nedir? Hı hı.
Sonra hatta bir gün beni aradı ki Kezban dedi kendine bir şey yaptı herhalde dedi. Telefonu meşgul, bir çıkıp bak dedi. Ben sadece insaniyet
Hı hı.
Ya şimdi ben ben bunu
namına gittim, numaramızı aldık.
Hı hı.
biliyorum Esra Hanım.
Bu normal bir şey. Bu bir yardımlaşma.
Aynen.
Kezban'a ulaşmak için.
Ya bu da onu yanlış anlıyor işte.
Fakat ee,
Neden mesajlar silindi?
Ya mesaj yaz ya, ne mesajı sildim?
Mesaj falan yok Kezban bak.
Gözünü seveyim. Al
Nerede
Sen niye
bakayım,
yok ya, nerede
sosyal
bak bakayım,
yok?
medya şeylerini
numarası var burada ya.
Dün
WhatsApp'ta niye ilk
bırakmıyorsun?
ben sana da yazdım benim senin
senin yüklü?
Allah Allah.
Ya he he.
kocanla işim olmaz diye.
Tabi. Siz her haltı çevirin deyin.
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
şimdi Kezban e, bu
Tabi.
Ya
sizin yardımlaşmanın, yardımlaşmanızın e, dışında farklı bir şeyi iddia ediyor. Bak diyor ki ben Kezban'a ulaşabilmek için Nehir aracı kıldım diyor.
O zaman neden mesajlar silik?
evet, Nehir'i aracı kıldım.
He?
Neden mesajlar silik? Neden Nehir'in ilk yüklediğimde?
Ben
Neden Nehir'in ilk numarası yüklü?
ben
İlk numarası derken?
Neden mesajları silinik?
Nehir'e bir kere bile WhatsApp'tan mesaj atmadım, tamam mı? Ben Nehir'e bir kere bile WhatsApp'tan mesaj atmadım. Eğer ki o gün sen annenle sen bak dinle.
Atmadığın kişinin numarası WhatsApp'ta ne geziyor?
Sen annenle tartıştığında sen kendine bir şey yapacaksın diye ben bu kızcağıza mesaj attım.
Kadir, bu sorunun e, cevabı çok basit.
Atmadığın kişinin numarası WhatsApp'ta çıkmaz.
Niye yazıştınız? Canım istedi. Öyle istedi diyebilirsin.
Ya hayır, şimdi Esra Hanım ben bunu açıklama yap açıklama yapmak zorunda değilim.
Niye açıklama yapıyorsun? Yani sizin ilişkinizin dinamiği bunun üzerine değil mi? Sana
Ya dört,
Esra Hanım.
diye şunu diyebilir mi Kezban?
dört senedir beni tanımıyorsan daha sana ne diyeyim ben ya?
Canım istedi. Bu arada yani iş yerindeki insanlara bakmaman ya da onlarla bir iletişim kurmaman bir lütuf değil. Zaten olması gereken o, etik olan o.
Ya ben yapmam. Bak benden küçük bir insanlara bile kardeşim diyen bir insanım ben.
İnsan beraber çalıştığı insanlara farklı gözle bakmasın. Hı.
Ben benden küçük bir insan, benden büyük bir insan olsun mesela, bir yaş büyük olsun, ben ona hemen fabrikada abla diyorum.
Hı hı. Anladım.
Benden küçük olana kardeşim diyorum.
Yani bu bir örnek olarak iyi bir şey gibi veriyorsunuz ama değil aslında.
Niye evliyim diye bunu yapıyorum.
Olması gereken o.
Saygı duyuyorum.
Hı hı.
Çünkü diyorum ki ya başım var, şu an resmi nikahlı bir eşim var diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ona ihanet edemem diyorum.
Ha o bana ne yaparsa yapsın ama ben etmeyeceğim dedim. Yapmadım da.
Bu durum şimdi Nehir'le iletişim
Ama şu an iftira atıyorsun sen.
İftira doğru.
kurması, bilemiyorum ne yazıştılar ne görüştüler. Ben onların dediklerini sana iletiyorum. Bu seni niye rahatsız ediyor?
Nehir'in beni tehdit etmesi rahatsız ediyor. Canlı yayına çıkarsam bunları söylersem böyle böyle derim dedi.
Ben sana dedim ki benim senin kocanla işim olmaz kızım dedim, söyledim.
Böyle bir üslup mu kullandınız?
E ben buna kaç kere söyledim?
Ben ona tehdit mesajı kullanmadım.
Nehir Hanım, e, gerçekten böyle bir üslup mu kullandınız?
Çıkartırım. Çıkartırım mesajları.
Tamam ye göz Tamam gösterebilirsin Kezban, benim saklım yok.
Mesajları çıkartırım. Ömer abi verebilir misiniz?
Siz, e, yok ben o mesajları okuyamıyorum. Yani şimdi sen kendi evliliğin ve çocuğunla ilgili sıkıntılar yaşarken böyle bir şeyin içerisinde olmanız zaten garip.
Ya Kadir benden rica etti. Kezban da aklım dedi. Ben de dedim ki istiyorsan ben yoklarım bakarım dedim. Müsait oldukça dedim.
Açmıyor telefonu.
Şunu söylediniz mi açıkça söyleyeyim. Sen de boşan, ben de boşanayım. Kendimize yeni bir hayat kuralım.
Hayır.
Hayatta.
Hayır.
Benim işim olmaz.
Ke- Kadir sadece bana Kezban'ı sormak için arardı. Başka hiçbir şey için aramazdı.
Benim işim olmaz. Ben, o benim Fatih dediğim kardeşimin şu an eşi.
Hmm. O tehditin altında bir şey yatıyor.
Tamam mı? Onun eşi benim bacımdır.
O tehditin altında bir şey yatıyor.
Ben bunu bilirim.
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Bunların ikisinin de ruh hastası. İlk önce gitsinler tedavi görsünler.
Belli zaten. Beni çıldırttı.
İkisi de...
Siz bu durum sizi kıskandırdı mı?
Yok, hiç de umurumda değil.
Ha?
Sadece cevabını bekliyordum. O tehditin altındaki cevabı bekliyordum. Hala da almadım.
O tehditin altında hiçbir şey yok. Anladın?
Hı hı. O yüzden mi dedin? Tek tek canlı yayında her şeyi anlatırsan seni benim elimden kimse alamaz diye ne dedin?
Tek tek dedim. Yani bizim Kadir'le konuştuğumuzu onu söylersen dedim ben.
Tehdit ettiniz mi?
Anladın mı? Ve Kadir'le benim zaten aramda hiçbir şey olamaz Kezban.
Hı hı.
Anladın mı? Kadir sadece seni sormak için beni arıyordu.
Benim Kadir'den yana sıkıntım yok ki.
Hatta o gün o gün seni aramış, ulaşamamış, beni aradı. Tam yemek vakti. Buradan gittiydik.
Seni niye arıyor?
Bak bir dedi.
Seni niye arıyor o kadar sorumlu
Sen aramışsın, telefonu
O zaman telefon
varken?
meşgulmüş.
telefonun
Dur dur.
O kadar sorumlu
açık olsun, ben de seni arayayım
Beni aradı,
varken niye arıyorsun?
ulaşayım.
Bir dakika
korkuyorum dedi.
O kadar sorumlu varken niye arıyorsun?
sen de desen sosyal medya...
Peki Kezban, gerçekten burada bir e, iyi niyet göstergesi.
Allah Allah.
Mesela ben bilmiyorum, bu sefer iyi taraftan kullanıyorum. Şüpheci olmayacağım.
Ya Esra Hanım.
Gerçekten Kadir'in sana ulaşmak için Nehir'i kullandığını, aracı kıldığını varsayıyorum. Sayıyorum.
Sürekli sosyal medyadaki annesiyle konuşuyor. Ben ne bekleyeyim ondan?
Ha,
E ben
Sen niye
şimdi
nasıl ulaşacağım ona?
vazgeçmiyorsun?
sen de bunu yapıyorsun.
Nasıl ulaşacağım ona?
Siz evliliğinizde üçüncü, beşinci, yedinci kişilere açıksınız. Yani böyle bir e, iletişiminiz başka insanlarla çok açık. Senin bunu bir kere yargılamaman ve yanlış anlamaman lazım.
Tehdidi mi?
Hayır hayır. Ya o iletişimi yanlış anlamaman lazım.
Hı hı.
Senin bunu yanlış anlaman bana garip geliyor. Çünkü sen zaten bu özgürlüğü savunan birisin. İstediğimle tanışırım sosyal medyada, istediğimle arkadaş olurum, istediğimin yanına giderim, o insanları seçerim. Bu evlilikte, barışmada bunu bana şart olarak koşamazsın diyen bu özgürlüğüne sonsuz bağlı bir insansın.
Şu durum, bu iletişim Nehir'le Kadir'in konuşması seni asla rahatsız etmemeli. Asla bak. Ki buna burada bana sorsalar deseler ki bir dakika
Ben onunla, ben ona hep, ben sana kardeşim demiyor mu Nehir?
Aynen.
Kadir, burada bana sorsalar buna itiraz edecek, bununla ilgili kuşkucu olacak tek kişi, en son kişi kimdir deseler ben Kezban'ı gösteririm.
Tamam.
Vallahi gösteririm. Kezban çünkü normalde böyle bir şeye takılamaz, takılmaz. Gerçekten garip geliyor.
Ama zaten şunu söylüyor Esra Hanım, Kadir'den yana sıkıntım yok diyor. Sorun Nehir Hanım diyor, değil mi? Siz eşinize güve- güveniyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Eşiniz sizi aldatmaz. Ama Nehir'e karşı bir anlaşamadığınız bir şey var, problem var.
Hayatta yok. Evet.
Kezban, se- peki sen niye bazı şeyler için adım atmıyorsun? Merak ettim ben.
Ben söyleyeceğimi söylemiştim buna.
Sosyal medya annelerine niye vazgeçmiyorsun? Bu, a- e, bu mu seni yönlendirecek, sen mi onu yönlendireceksin bu saatten sonra?
Niye? Sosyal medya annesinden vazgeçeyim de sana mı geleyim? Hı? Sen mi yapacaksın?
Öz annene gideceksin, annene. Senin annen on değil.
Sen mi yapacaksın? Sen mi yapacaksın? Sana ne? Öz değilse değil. Öz olmasını gerekiyor.
Kızım sen git, ruh hasta hastasın sen, git tedavi gör.
Annelik kavramı kan bağıyla kuruluyor.
Evet evet.
Sosyal medya ile annelik kavramını ben çok çirkin buluyorum. İkisini yan yana yakıştırmanızı.
Alakası yok.
Zaten telefona bağlanan kişi de artık vicdanı ve merhameti arasında kalıp sizi istemediğini söyledi.
Konuştunuz mu hafta sonu?
Konuştular.
Para istemiş Esra Hanım bundan hala.
Konuştular.
Hafta sonu.
Yok artık. Ona cesaret edemez.
Kim istemiş? Bir dakika bir dakika. Kim istemiş?
Kadir söyledi.
Hayır.
Kadir sen söylemedin mi bugün bana?
Hayır, para istemedi.
Ben birinden duydum.
Para istemedi.
Konuşmalarından duydum.
Para istemedi.
İyi o zaman. Ben ben o zaman onun yalancısıyım.
Yanlış duyuyorsun. Onu da
Hafta sonu
Ben onun yalancısıyım.
kesin, onu da kesin bu söylemiştir.
hafta sonu Dilek Hanım'la görüştünüz mü?
Yok, bu kızın bir suçu yok ki. Bak her şeyde, her şeyde, her şeyde bu kızı suçlama bak Kezban.
Görüştüm.
Tamam.
Bu saatten sonra altında ne çıkarsa nehirden bileceğim.
Bu kızın hiçbir suçu yok. Bu kızın hiçbir suçu yok.
Kızım senin benimle derdin ne?
Taktı. Üslup dikkat, üsluba dikkat. Ee, size takılmayı canı istiyor. Kişi seçti.
Benim de onunla takılmaya canım istiyor.
Gel.
Sen neyse.
Gel gel.
Sakin ol be kardeşim ya, sakin.
Şimdi Cuma günü
Kızım senin benim kocamla aramda bir şey olamaz, tamam mı? Merak ettiği için aradı sordu.
Hı hı hı. He.
lütfen. Nehir'i iyi tanımışsın.
Çekmiş işte ya.
Yapar çünkü o, biliyorum yani onu.
Kimi biliyorsun? Nehir'i mi?
Yok, bunu da biliyorum. Nehir de az çok çözdüm çünkü. Bunu biliyorum. Bu zaten ağzı, ağzı var, dili yok bunun.
Peki Nehir ne diye geliyordu buraya? Onun da bir açıklamasını yaptırırsanız çok sevinirim. Hani çıkışta buluşalım olayım bu. Böyle bir şey mi? Vallahi bravo. Gerçekten bravo.